Herkese merhabalar, Uncharted 4'e hoş geldiniz. En son Nadine bizi harita odasında yamultmuştu
He. Burada ne arıyoruz peki?
Haritaya göre volkanın çevresinde bazı yapılar var.
askerleriyle. Biz de Madagaskar'a gelmiştik, haritada öyle diyordu.
Bazı boş karakollar ve birkaç gözlem kulesi.
Ha, burada gözlem kulesi falan arayacağız.
Avery dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey saklıyorsa etrafa gözcü dikmesi gayet normal.
Avery'nin.
Ve o kulelerden biri volkanın tam üstünde.
Abi araç bayağı güzelmiş bu arada. Sürüşü de iyi, keyifli.
Öyle umuyoruz.
Nereden gideceğimi bilmiyorum ama yardıracağım. Şöyle dümdüz. Herhalde yolumuzu buluruz. Düz gitsek.
İleride harabeler görüyorum.
Şurada bir şey yok. O buraya inmemiz gerekiyor mu? İnelim. Bir bakalım.
Bekleyin, neymiş bir bakacağım.
Aynen. Nathan'ın da dediği gibi bakalım.
Peki, bu aralar yolculuklara yine devam mı?
Öyle sayılır.
Kendime bilgisayar masası uzak yer seçmeye çalışıyorum. En mantıklısı abi.
Nathan'la da şeyi konuşuyorduk. Bizim işlerin nasıl da
Buraya nasıl çıkacağız? Şurada arkasında yer var. Hemen çıkıp bakalım.
bayağı bir seçeneğin vardır.
Tabii ama müşterilerimle yüz yüze görüşmeyi tercih ederim.
Taşıtı bul. Bu sadece bu kadar mı abi?
Almaya. Antika ustası biriyle mesajlaşırken oldukça zorlanıyor olmalı.
Bunun için mi geldik? Şu yukarıda bir şey var mı acaba?
<laughs> Evet, ne demez.
Şuradan bir çıkış var herhalde. Aynen burada da var. Ne ya buranın olayı? Sadece hazine varmış küçük. Gerek yok abi.
Buralarda pek bir şey yok.
Aynen. Şimdi çalıştır abi aracı.
Evet.
Dikkate değer bir şey yok. Hadi yola koyulalım.
Şuradan gideceğim yani. Başka bir yer gözükmüyor. Araç saplanmaz değil mi? Aa yok tamam. Veya
Şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var.
<laughs> aman abi ağzından yer alasın.
Yaşamış bir. Hem bak, bir volkana gidiyoruz dediğimizde ilk araştırdığım şey bu oldu. Ve en ucuz 4x4 kiralayan yerlere bak.
Bekle sen. Yani gerçekten orada bir şeyler araştırdım.
O el freni de varmış.
Hep sen ukalalık taslayacak değilsin ya evlat.
<laughs> Falan. İyi konuşuyorlar. Şunların sohbetleri de bayağı hoşuma gidiyor. Dinlemesi de keyifli.
İşte senin çürük diyebileceğin türden bir köprü.
Nerede abi köprü? O köprüyü görmedim bile.
Acaba höyükleri kim yaptı?
Şöyle oraya doğru gidelim.
Yol işareti onun. Gücümüz onlarda olsun millet. Ha, buradan gidebiliriz galiba.
Biraz random gidiyorum ama.
Hadi hadi tatlım. Hadi yürü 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 yürü.
<laughs> Aynen aynen aynen. Bas abi bas.
Başardım.
Aynen. Başardık. Köprü pek sağlam durmuyor ama.
Pekala evlat. Sakın aşağı düşmeyelim.
Yavaş mı gidelim abi?
Hey yavaş, ağır ağır, ortadan sür.
Evet, yalnız aracı ben mi sürüyorum, siz mi sürüyorsunuz? Sorun yok.
Aynen abi konuşmayın da.
Yine bu köprünün kaldırabileceği azap.
Aynen.
Sorun yok. Her şey yolunda.
Bas abi.
Aman tanrım.
Yuhuhu. İyi yırttık ama. İyi yırttık. Bu ne abi? Buraya nasıl çıkacak bu araç?
Dost doğru ileri.
Gidebilir mi? Ha, çıkıyor. O şöyle kayaların olduğu taraftan gidersek çıkıyor.
İşte bir yere varamayacağız.
Aynen abi bura hadi
Sürme lazım.
biraz şöyle dolanacağız o zaman. Yani şu taşlar bize yardım ediyor ama
Nathan, kayaları dene.
Tamam Tamam.
Deniyorum da oradan çıkar mı bu araba? Bir deneyelim.
Bizi buradan çıkan evlat.
Yok buradan gitmez abi. Şu diğer tarafa bakalım. Abi biraz sabırlı olun ya. Ulan ne sabırsızsınız. Arkadaş.
Pekala, sanırım bu işi çözüyorum. Kayma zamanı. <laughs> İşte böyle.
Ha ya, bu taraftaymış abi. Güzel. O taraf nereye gidiyordu acaba? Sırtım mı? <laughs> Kusura bakma ya. Buradan nasıl geçeceğiz? O ta şurada kayalardan çıkacağız abi herhalde. Amanın.
Bak, lastik izleri.
Ama birileri daha çıkmış sanki.
Şuradan geçmişler.
He, büyük ihtimal neden? Nadine'in adamları geçmiş.
Hey, yukarı bak, tepede. Kule gibi bir şey var.
Aynen, kule var. Kale kule karışımı bir şey.
İşte şimdi oldu.
Büyük ihtimal amacımız ora zaten. Gidelim.
Hey Victor, kiralama elemanıyla neyi tartışıyor?
Acaba Nadine'in adamları da orada mı?
Aa, kardeşin 4x4'te vinç olması için ısrar et.
Yani vinç olunca tamam sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor?
<laughs>
İyiymiş.
Hey, vinç önemli. Arazide gidiyorsun, yağmur yağabilir, çamur olabilir.
İddiaya varım bu lanet yolları aşacağız ve o vinci bir kere bile kullanmayacağız.
Yani. <laughs> Pardon.
Affedersiniz, burada biraz türbülans var da.
<laughs> Abi çok fena araba sürüyoruz. Biraz sıkın dişinizi abi. Bu taraftaymış yol. Biraz avel avel dolandım ama. Hop dur. Geri atlama abi. Bir saniye. Şöyle gidelim bir. Bir saniye, burası da değil. Acaba şuradan mı çıkacağız? Herhalde buradan. Aynen, lastik izleri var. Hop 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 hop. Abi hemen küfür ediyorsunuz ya. Ayıp ya. Buradan herhalde şöyle mi dolanacağız?
Evet, biraz ağırdan al evlat.
Evet.
O neydi abi? Maymun muydu? Bir şey geçti ama orada pek dikkat etmedim.
Nathan, yani diyorsun ki Avery, Tew ve diğer korsanlardan bazıları hazinelerini depolayıp buraya geldi.
Ha, toplu hazine mi gömdüler?
İyi de neden?
Belki koruma için.
Ha bence şey o ya.
İngiliz yetkililer hemen arkalarındaydı.
Tabii, belki saklanmalarını sağlamıştır. Yani bu adamın saklamada usta olduğu belli.
Bence amacı Avery'nin onların hazinesine de konmakta abi. Bana öyle geliyor yani. Öyle olabilir. O buradan araç çıkmaz abi.
Evet.
Aynen abi, buradan araç çıkmaz.
Ha.
Ha, üstün bir efor sarf ettin.
Şöyle bir inip bakalım.
Şu kuleye bir bakalım.
Önce bir yayan bakalım. Şura kapalı. Şöyle bir yukarı çıkalım.
Yüzlerce yıllık bir şeye göre bayağı iyi durumda görünüyor.
Evet.
Aynen abi, biri bakım mı yaptı buraya, ne yaptı da?
Bu harabeler Avery'nin döneminden.
Gerçi şuradan çıkabiliyoruz. Ne oluyor abi? Nathan biraz ağır ol. O bir ejder simgesi var.
Sen baksana.
Bu Christopher Condent'ın mührü, Kızgın Ejderhanın kaptanının Avery'nin döneminde Madagaskar dışında faaliyet gösteriyordu.
Kızgın ejderha kaptanı.
Belki de Avery korsan kaptanları topluyordu ama ne için?
Korsan kaptanları topluyormuş.
Gözlem için mi? Bu hiç mantıklı gelmiyor.
Evet, gelmiyor.
Belki de her kaptan bir kuleden sorumluydu ve kulelere adam tahsis ediyorlardı. Mevzu her neyse, turumuzun son durağının burası olmadığı kesin.
Aynen. Kesinlikle değil zaten. <laughs> Avery biraz göt herife benziyor abi. Adam her şeyi saklamış. Az kalsın düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. Onu şey yapmayın. Abi burayı aracı... Ha, ağaca saracağız.
Ha, ağaç gölgesi soyulmuş.
Zaten elemanlar da kullanmış.
Bu ağacın çevresinde bir şeyler sığınmış.
Aynen. Burayı birileri kullanmış ha belli. Biz de sarmayacağız mı? Bizde bir şey yok mu? Şuradan kayabiliyoruz mu? Oo, çok iyi. Hızlı kaydık abi hemen.
Hey, elimizde bir vinç olduğunu biliyor muydun?
<laughs>
Hayır, cidden mi? Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Peki vinçler mi?
<laughs> Abi ne kadar dalga geçiyorlar birbirleriyle ya. Ha, o değil de niye almadı? Yani buradan çıkamam sonuçta. Herhalde diğer eliyle aldığı için bir yere mi değdi? Büyük ihtimal olabilir. Şöyle dön abi. Aynen şuraya tak.
Ah, işte bu iş görür.
Bence yani kaldırabilir de kullanmışlar ama yani ağaç devrilebilir.
Pekala, eğlenceli görünüyor.
Göründüğünden daha dik. Tamam, hazır mısın?
Dene bakalım.
Aynen abi böyle daha kolay.
Başlıyorum. Yavaş. Yavaş.
Yavaş. Sen orada ne yapıyorsun? Gel Sem.
Gördüğün gibi sanırım. Vinç aldığımıza değdi.
Bir tepeyi aşalım. Bence parasını pek çıkaramadık gibi.
Yani henüz değil. Küçük galibiyet bunlar.
<laughs>
Evet tamam, ben büyük olanları kutlayacağım.
Böyle kendi kendine gitsin. Vinç çok mantıklıymış abi. Böyle araçlarda iyi yani. O da her yer bataklık. Nasıl bir yerse. Büyük ihtimal volkandan dolayı.
Gözlerinizi bayram etsin beyler.
Vay canına.
Aynen abi görüntü
Bir düşünsene. Baskıcı bir hükümetten çok uzaklara kaçıp varlıklı bir korsan olarak buraya geliyor.
buraya geliyorsun.
<laughs> Zavallı mahkum. Tek istedikleri şey huzur içinde öldürmek ve yağmalamak.
Yağmalamak da.
Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Hı.
Hemen gideceğim.
Abi niye atladı?
Tamam, yani merak etmiyorsun.
Yo yo, merak ediyorum.
Ediyorum. Sadece bir şeye bakıyorum. Affedersin, ne diyordun?
Tamam.
<laughs>
Hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydım aklına burası gelmezdi herhalde.
Şurada bir şey varsa da umursamıyorum abi. Gidelim bence. Yani olsa olsa küçük bir hazine vardır yani. Bence değmez.
Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımız aldı.
Aynen abi, yol bayağı uzunmuş. Hop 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 hop.
İnsanlar nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Güney Afrika'ya geçtiler.
Sen...
Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla...
Pasaklar. O yine patlatmaya devam ediyorlar abi.
Oradalar.
Bu sefer neyi patlatıyorlar?
Durum nedir?
Rafe mi orada acaba?
Askeri kıyafetler dolanıyor.
Nadir'in adamları mı?
Nedir'in adamları.
Siktir.
Klasik.
Anlaşılan eski bir koloni karakolu bulmuşlar.
Ama yanlış olanı değil mi?
Bu iyi haber.
Yani bir de kötü haber var.
Kötü haber ne abi?
Volkana giden tek yol oradan geçiyor.
Oradan geçiyor. Ha.
Aman be sıçtık. Tepelerine bineceğiz ya.
Tepelerine bineceğiz yani.
Planın nedir Nathan?
Bam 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 girelim bence.
Siz bana uyun yeter.
<laughs> Bana uyun derken yani bana uyun. Değil mi? Benim kararlarım burada önemli büyük ihtimal. Bam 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 girebiliriz. Silahımız var mı bu arada? Herhalde vardır. Ha, şurada bir adam gördüm. Şurada solda da bir adam var. Şuraya park edelim. Aynen abi. Tek kuru sıkımız var. Oo, yukarıda sniper var herhalde.
Durum nasıl? Zımbırtıları bağladın mı?
Zımbırtıları bağladın mı?
Her şeyi hazırla. Nadine onay verdiğinde başlatabiliriz. Güzel.
Kıpırdama.
Mekan boş.
Siktir. O da neydi?
<laughs> Eleman hiç anlamadı.
Burada ne kadar dikileceğiz? Emir gelene kadar.
Hı?
<laughs> Abi geçebilirim diye düşündüm ama tek. Hop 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 hop. Oha abi, eleman roket atıyor. Siz nasıl şeysiniz? Askersiniz ulan. Abi elemanlar terörist çıktı. Büyük ihtimal şuradalar. Abi şu bir silah ver bana. Aynen şu silah iyiye benziyor. Hop arkadan yine geldi.
Öyle pişman edeceğim ki.
Güzel. Abi yamul lan. Lavuk. Bitti mi? Yok, daha geliyorlar. Bir roket atan elemana benziyordu ama değilmiş herhalde.
E abi başka var mı? O karşıda vardı herhalde. Şurada.
Hey, hey, hey!
Hop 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 hop.
Keskin nişancı, dikkat et!
Aynen abi. Son anda fark ettim.
Beni bitirdin.
Herhalde bitti mi?
Görünüşe göre Nadine dinamitle kazı yapmaktan vazgeçmemiş.
Yani dinamitleri mi patlatacağız?
Bunun Rafe'in hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Bu bayağı hızlı temizledik abi bu arada.
Rafe'in bu konuda söz sahibi olduğunu
Rafe ve Nadine'in onlarca adamı etrafta dolaşıyor olmalı.
Oyuna hemen hemen iyi alıştım gibi.
Şans eseri bile denk gelebilirler.
Kapıyı mı havaya uçuracağız? Yoksa ha, burada bir şey yok. Taşıtı bul diyor. Şuradan bence patlatalım. Patlatalım abi. <laughs> Hepsi şaşırıyor böyle avel avel. O da garipmiş. Burada ne var abi? Ha, sadece bir mühür daha.
İşte bir mühür daha.
Adam Baldridge, kral koyunu bir süreliğine işletmişti.
Baldridge.
Kendisi bir tüccardı, köle tüccarı.
Ha, bu elemanlar bu kadar bilgiyi nereden biliyorlar ya?
Baş alçaklardan.
Şu haline bak.
Evet, hapishane günlerim kitaplarla geçti.
Ha, kitaplardan öğrenmişler. Ha, şimdi mantıklı oldu. Buradaki işimiz bu kadar mı? Köprü açık. Araca binip gidelim o zaman. Bence iyi temizledik. Hızlıydı. Bu arada silahımız da güzelmiş. Bir tık şey böyle sürekli ki basa basa sıkmamız gerekiyor. Tam otomatik değil. Olsun. Böylece mermi <laughs> korumuş oluruz abi biraz. Bence daha mantıklı. Herhalde burada başka bir şey... Oh, pardon. <laughs> Pardon. Benim hatam. Bu köprüyü hızlı geçeceğim abi. Ne olacak?
Aşkına, korsanlar altyapı konusunda sınıfta kalıyor.
<laughs>
Peki buradan nasıl tüyeceğiz?
Şurada bir simge gördüm. Aynen simge gördüm. Herhalde köprüyü yıkacağız mı abi? Olabilir. Böyle ikisine bağlayalım. Aynen. Nasıl yapacağız anlamadım ama bir deneyelim. Abi niye önden biniyorsun? Kapıya doğru gidiyorum ben. Yıkıl lan. Yıkıl. Hadi. Hadi.
Hadi hadi.
Oh güzel.
Ha ha! Vinç yine iş gördü Sully.
Basitmiş abi. <laughs> Vinç yine aynen.
Çok kullanışlı değil mi?
Bayağı kullanışlıymış.
Ben vinci almayalım demedim ki. Benim tek amacım kazıklanmamak.
Kazıklanmamakta. Adam da haklı.
Hayır, dursun burada.
Sullivan da haklı. Sully de haklı abi.
Ha, şurada taş var abi. Niye zorluyoruz ki? Aynen şurada taşlar var. Bu elemanlar buradan giderken zorlanmamışlar herhalde. Askeri araçları mı ne vardı?
Sully, Nadine'i ne kadar tanıyorsun?
Niye ki?
Ne kadar tanıyorsun.
Düşündüm de belki onu arayıp tetikçilerini geri çekmesi için ikna edersin ha?
Heh.
Ne çok zekisin ya.
Peki ya herifin verdiğinden daha büyük bir pay versek?
Hayır, Nadine için işler öyle yürümüyor. O daha çok para peşin, kırmızı meşin türünden bir para lazım. Yani avantaj sahibi olan.
Bakın, Shoreline.
Abi elemanlar gidiyor.
Her şeylerini ortaya koymuşlar.
Aynen askeri araçlarla gidiyorlar.
Ve volkanı da son derece yakın.
Lanet olsun, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ya hazineyi çoktan buldularsa?
Bak mekanın altını üstüne getiriyorlar. Eğer bulmuş olsalardı şu anda hala arıyor olmazlardı.
Aynen yine patlatıyorlar.
Evet.
Doğru.
Evet.
Abi Nate çok zeki ya. Vallahi bak. Direkt takır takır anlıyor. Şurada bir şey var.
Neyse, sana bir şey soracağım. Hey, şu eski bina bakmaya değer mi sizce?
Bilmiyorum. Bir bakabiliriz. Bakalım. Yani ne kaçıracağız ki? Hızlıca bakalım.
Kahretsin. O kadar zıplayamam.
Bir el atacaksınız mı? Ha, büyük ihtimal aracı... Abi şuna kapıdan bir gözünü seveyim Nate. Şöyle aracı park etsek. Aynen şöyle. Bence iyi olur gibi.
Arabayı mı kullansan? Küçük bir öneriydi.
Hadi canım. Ciddi misin? Buraya he, patlatıp gireceğiz. İyi de elemanlar gelmez mi o zaman? O böyle de dürbün moduna geçebiliyormuşuz. Herhalde kimse duymadı. <laughs> Duyuyorlarsa da herhalde bizimkiler umursamıyor abi. Gelsinler, sıkıntı yok. Çakmaklı tüfek diyor. Şurada da bir hazine var. Bu kadar mı abi? Aynen bu kadar. Bence buraları es geçelim. Yani böyle sağdaki soldaki mekanlara bakmaya gerek yok. Direkt yardıralım abi. Şöyle koş. Elemana da hiçbir şey olmuyor ha. O kadar zıplıyoruz, koşuyoruz, düşüyoruz ama
Sully, neden bahsediyordun?
Aa, evet, yani merak ettim de sen hapiste nasıl vakit geçiriyordun?
Ah, bilirsin, çoğunlukla kitap okudum.
çoğunlukla kitap okuyormuş.
Gardiyanlardan biri iyilik meleği kesilip bana sürekli kütüphaneden kitap getiriyor.
Mantıklı, iyiymiş.
Neler o?
Hapishanedeki vakti güzel kullanmış abi.
Tarih, özellikle de Avery ve diğer korsanlarla ilgili her şey. Ne olur ne olmaz diye.
İyi, en azından
Kitap okumak dışında da şınav çekiyordum, sigara içiyordum ve bir de rakip çetelerin kavgalarından uzak duruyordum.
şınav çekiyormuş. Güzel. En azından sen işe yaramış abi.
Düşünecek bolca vaktim oldu. Hepsi neredeyse bu kadar.
<laughs> Herhalde yol burada.
Madem sana iyilik yapan bir gardiyan vardı, neden onun da bize haber ulaştırmadı?
Aa, denedim.
Aynen ha.
Bir mektup göndermiştim senin posta kutuna.
Ama bir şey gelmedi.
Müdür muhtemelen mektubu gördü.
Mektubu gördü.
Çok fena yakalandı. O gardiyanı da bir daha hiç görmedim.
Bir daha hiç görmemiş.
Ama müdür beni Alcazar'la aynı hücreye koyunca intikamım acı oldu.
Ha.
Müdür olacakları ihtimale katmamıştı.
Ha, bence bir pis bir koku alıyor mu ama.
Ne diyeceğim? Aklıma geldi de. Nasıl?
Hop. Yine patlattılar.
Bence Shoreline bir şey bulmuşa benziyor.
Abi şurada gidiyor ama.
Yavaşça.
Tamamdır.
Bura nereye gidiyor? Ama zaten oraya o çıkabiliyoruz. Belki bir alternatif yoldur.
Şu an neden bahsediyorum?
Aa, evet yani aslında Alcazar'la uzun yıllar önce başladım.
Yine aynı. Ha, Alcazar'dan bahsediyormuş.
Hadi canım. Peki nasıl hala hayattasın?
O zamanlar kesinlikle böyle biri değildi. Suç dünyasının basamaklarını tırmanmaya çalışıyor.
Abi yine hazine var.
Onun patronuna Japonya'dan...
Hemen geliyorum beyler.
Bir dakika, burada mı duruyoruz?
Evet, hemen geldim.
<laughs> Abi Salih'i yine susturdum. Ha bu sefer burada ilginç bir şey var. Gerçi ne kadar ilginç onu da bilmiyorum ama. Mezarlar var abi. Bu kadar mı? Yani hiçbir yorum bile yapmadı. Boş yere vakit kaybettik. Keşke dümdüz gitseymişim.
Pekala, gitme vakti.
Beklerim. Ne diyordun?
Ha, Victor ne diyordun?
Tamam.
<laughs>
Onun patronuna Japonya'dan kaçırmayı başardığı birkaç gravürü satmıştı. Adam şogunlarla ilgileniyor. Alcazar da arabulucu.
O zamanlar nasıldı peki?
Aman abi yavaş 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 yavaş.
Tatlı dilliydi ama gergin. Sanki en ufak anlaşmazlıkta patlayacak gibi.
<laughs> Öyleyse pek de değişmemiş gibi ha?
Paramı alıp oradan hemen gidiverdim.
En iyisi Salih. Abi şöyle direkt gidelim. Sağa sola bakınca hiçbir şey bulamıyoruz.
Dinle. Korsan bir bara girmiş.
Aha evet, başladık.
Korsan bir bara görünüyor.
Ve kıçını çatalından bir dümen çıkıyormuş.
Kıçını çalan bir dümen çıkıyormuş.
Sonra?
Shoreline.
Resmimi çek diyor. <laughs>
Patlayıcıları kullanmadan önce her alanın belgelenmesi gerek.
Abi buradan nasıl gideceğiz?
Sanki bize güvenmiyor gibi.
Çekil önümden de şu lanet fotoğrafı çekebileyim.
Hop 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 hop. Az kalsın yakalanıyorduk. Biraz yakınlaşsam iyi olur. Abi orada bomba falan var mı? Kırmızı şeylerden. Elemanları biraz patlatsam. Ama herhalde 5 kişiler şu an görebildiğim kadarıyla. Abi çekil önümden.
Şöyle bir pusalım önce. Aynen. Temizinden pusalım. Çık lan lavuk. Abi güzel vurdu eleman ha. Eleman iyi vurdu.
Harika.
Eleman güzel vurdu. Şuraya bir bomba sallayalım. Çıkar lan kafayı. Çıkar lan. Güzel. Herhalde temiziz. Aynen temiziz. Güzel. Hızlı temizledik bu sefer. Bayağı hızlı temizledik ama mermiye bayağı ihtiyacım var. Şu da bitti. AK alalım. Aynen AK alalım. Sanki bunlarda hep AK var gibi duruyor. Şunu patlatacağız herhalde yine. Aynen patlattık.
Süper. Bakalım ne var mı?
Şu yukarıdaki elemanların da bir şeyini alalım. Mermilerini alalım. Nerede abi? Şurada olması lazım. Aynen. Biraz bulduk. Bu arada şu silahı değiştirsek mi? Şuna bir bakalım. O bu tek atımlık böyle. Tek vurdun vurdun gibisinden bir silaha benziyor. Es geçelim abi onu. Şuraya bir bakalım. Herhalde burada da yine bir simge olabilir yerde. Nerede abi? Yok. Sadece hazine varmış küçük. Gerçi bu da hazineye de pek benzemiyor ama hatıra niyetine mi topluyoruz, ne yapıyoruz? Bilemedim onu. Abi şu elemanda da herhalde loot var. Onu da alabiliriz. Aynen. Ha, şimdi arabaya dönebiliriz. Koş abi koş. Hadi koş. Gidelim buradan. Bir yeri daha temizledik.
Tamam, kaldığımız yerden devam etsek diyorum.
Tamam. Bak ben demiş ki dostum dümen ne ayak?
Heh.
Korsan da şöyle demiş. Aa, bir dümen peşindeyim. <laughs>
Bu mu yani?
Seni burada bırakır giderim.
<laughs> Seni burada bırakır giderim. Ulan ya. Herhalde mekan ileride. Sen bir daha espri yapma, gözünü seveyim. Rezil şakalar ya. Hop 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 hop. Araba bayağı iyi kaydı. Şuradan içeri girdiğimiz zaman tamam mıyız?
Benim hatam.
Benim hatam. Bam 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 giriyoruz abi her yere. Çok iyi.
Bir baksanıza beyler.
Bu da ne?
Aynen abi, bu ne? Buradan duman gelmiyor muydu?
Harika.
Ne yazdın abi günde?
Gerçi şimdilik geçelim. Günlüğe ne yazdığının önemi yok.
Vay anasını. Muhtemelen oradan bütün kral koyunu görebiliyorsun.
Evet, işte şehir tam orada.
O zaman bir bakalım abi.
Nehir Vadisi orada.
Gözüküyorsa her yer. Şöyle bir çıkıp bakabiliriz. Konuşacağım mı tuttu? Bir dur. Bir saniye abi. Şuradaki hazineyi alalım. Aynen. Sonra şuradan bakalım.
Hey beyler, tepenin hemen ötesinde bir kule daha var.
Bir kule daha var.
Askeri var mı?
Ta ileride de iki kule var.
Bilemiyorum.
Aşağılarda da kule var. Her yer kule dolu abi burada. Yani bayağı mekanı kuleyle doldurmuş Avery. Ya da Avery mi gerçi onu da bilmiyorum ama. Doldurmuşlar her neyse. Şurada Sully bir şey diyor.
Nasıl gidiyor Sully?
Evet, işte hala tek parçayım.
Tek parçayız.
Bizimle geldiğin için çok sağ ol. Ve o oto kiralamacıyla pazarlık yaptığın için.
Aynen. Özellikle onu söylediğim.
Ne demek evlat?
<laughs> Doğrusu istersen hoşuma gitmedi desen.
Doğrusunu istersen hoşuma gitmedi desem yalan söylemiş olurum.
Sully karakteri bayağı iyi abi. Bayağı iyi. Sen ne diyorsun?
Vay vay, şuna bir bakın.
Ne manzara ama.
Ah, her an uyanıp kendimi yeniden hücrede falan bulacakmışım gibi hissediyorum.
Evet, güzel manzara. Kamera kendi kendine dönüyor.
Bunların hepsi bir rüya gibi.
Sen...
Hayır hayır, vicdan azabı yok. Sadece... Hadi gidip şu şeyi bulalım.
Hadi bir şeyi bulalım.
Hay hay.
Hay hay. Hadi gidelim abi. Biraz daha ilerleyelim. Böyle en azından bir belli bir noktaya gelelim. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Bayağı iyi bölümdü bence. Elemanları tek seferde yamulttum. Birkaç kule de bulduk. Ama ana hikayede pek ilerleyemedik herhalde. Oo, bayağı büyük mekan. Elemanlar yok gibi.
Tamam, görünüşe göre önce biz gelmişiz.
Önce biz gelmişiz aynen.
Hadi mekanı kolaçan edip yola devam edelim.
Çekme köprü mü? Orta çağ kokuyor.
Pekala. Genelde çekme köprüyü insanların girmesini engellemek için diker.
Aynen.
Ya da bir şeyi korumak için değil mi?
Şurası sanki mantıklı gibi. Şuradan aşağıya salınabiliriz. Hop, o simge varmış.
Bunu çıkartabildin mi?
Evet, çıkarttım. Anne Bonny.
Pegasus gibi.
Hı hı.
Karayiplerin dışında faaliyet gösteriyordu. Hapiste olduğunu sanıyordum.
Hapiste öldüğünü sanıyordum.
En azından hikayeler öyle anlatıyor.
Heh, doğru.
Avery onu da davet etmiş olmalı.
Bunlar bizim ileride ne işimize yarayacak bilmiyorum ama elemanlar konuşuyor abi. Buradan değil. Sanki şura gibi.
Mantıklı.
Aynen şuradan sağdan da.
Hey, dikkatli ol evlat.
Sakin olun abi, o iş bende. Herhalde iç tarafa geçeceğiz. Mi? Acaba? Ha yok, anladım. Şuradan şöyle.
Ulaşacak yol yok.
Tamam, bir şey bulabilir miyim bakacağım.
Şöyle de diğer tarafa. Aynen abi, yol hemen biraz bakınca anlaşılıyor nereye gideceğimiz.
Hey beyler, köprünün ilerisinde devasa bir kule var.
Oha abi.
Gördüklerimizin en büyüğü.
Oo, bunu ne yapacağız?
Sam!
Sipariş geldi.
Oo!
Oo abi yavaş. Ulan Nate yine ses yaptım bayağı.
Evlat, sen iyi misin?
Ben iyiyim.
Sen iyi misin?
<laughs>
Tamam.
Bundan emin misin? Tamam, birazdan görüşürüz.
Arabayı yaklaştıracağım.
O arabayı sürebiliyorlar onlar. Güzel, iyi. Ve sürebiliyorlar demek de biraz saçma oldu abi. Sürsünler zaten. Bu yaşlarında adamlar. Şunu büyük ihtimal şuraya koyacağız gibi. Bir tek burayı gördüm. Aynen şuradaymış zaten kol. Şöyle indirelim.
Siz ikiniz biraz dinlenin. Ben hallederim.
Yani zaten yalnızca bir kol değil mi?
Aynen abi. Bir kol var.
İyi çıkartıyorsun evlat.
Abi bir el atsaydınız ya.
Bekle bekle. Shoreline geliyor.
Hayda. Abi saklansana.
Kiralık araç. Onların olmalı.
Hayda bizi buldular.
Ağ oluşturun. Bulun onları. Bunların ateşi yok.
Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim.
Gördünüz mü anında indirin.
He, indirirsiniz öyle kolaydı. Bir sonraki bölüm bu lavuklar yamultur köprüyü açar. Devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.